Fiyatlandırmaya giriş eğitimimize hoş geldiniz. Amazon satıcılarının vermesi gereken ilk kararlardan biri, ürünlerini nasıl fiyatlandıracağıdır. Tüm satıcıların fiyatları, Amazon'un pazar yeri adil fiyatlandırma politikasına uygun olmalıdır. Bu temel gerekliliği karşılamanın yanı sıra, Amazon mağazasındaki teklifleri inceleyen müşterilerin aklında ilk sırada genellikle fiyat yer aldığından, ürünlerinizi dikkatli bir şekilde fiyatlandırmanız da önemlidir. Müşterinin bir ürün bilgisi sayfasında ilk gördüğü fiyata teklif fiyatı denir. Bu fiyata, siparişle ilgili diğer masraflar, indirimler, para iadeleri veya promosyonların yanı sıra ödeme aşamasında görünen kargo ücreti dahil değildir. Ücretsiz kargo sunuyorsanız, müşteri bunu teklif fiyatının altında görür. Seller Central'da envanterinize ilk kez bir ürün eklediğinizde bir teklif fiyatı girersiniz ve bu fiyatı daha sonra birden fazla araç kullanarak güncelleyebilirsiniz. Müşterinin ödeme sayfasında gördüğü toplam fiyatı etkileyen kargo ücretleri, promosyonlar veya diğer masraf ya da indirimler oluşturmak veya bunları güncellemek için ayrı araçlar kullanabilirsiniz. Seller Central'da teklif fiyatlarını belirlemeye başlamadan önce, Amazon mağazasında fiyatlandırmayı düzenlemek ve desteklemek için kullandığımız birkaç temel kavramı öğrenmeniz faydalı olacaktır. İlk kavram, rekabetçi fiyattır. Bu, Amazon dışındaki büyük perakendecilerin bir ürün için istediği en düşük fiyattır. Amazon, rekabetçi fiyatları düzenli olarak izler ve bir referans olarak satıcılarla paylaşır. Kendi fiyatlarınızın Amazon mağazasında rekabetçi sayılması için, kargo ile birlikte standart ürün fiyatınızın paylaştığımız rekabetçi fiyattan daha az veya bu fiyata eşit olması gerekir. Rekabetçi fiyatları, Amazon satıcılarının fiyatlarının Amazon mağazası dışındaki fiyatlara kıyasla nasıl olduğunu anlayabilmeleri için paylaşıyoruz. Rekabetçi fiyatlar, Amazon mağazasında teklifleri düzenlemek için kullandığımız başka bir önemli kavramı da şekillendirir. Öne çıkan teklif. Bir ürünün öne çıkan teklifi, bir müşterinin genellikle bir ürün bilgisi sayfasında diğer tüm tekliflerin üzerinde gördüğü belirgin tekliftir. Bu teklif, şimdi al ve sepete ekle düğmelerini içerir. Öne çıkan teklif için rekabet edebilmek amacıyla yeni durumdaki bir ürün için rekabetçi bir fiyat belirlemeniz gerekir. Ürününüz ve fiyatınız bu gereklilikleri karşılıyorsa, teklifiniz bir müşteri için öne çıkan teklifi belirlerken aralarından seçim yaptığımız diğer uygun tekliflerle birlikte bir havuza alınır. Öne çıkan teklif için rekabet eden satıcılar, çeşitli stratejiler kullanarak bu havuzdaki şanslarını artırabilir. Havuzdaki diğer fiyatlardan daha düşük bir fiyat belirleyebilir, daha hızlı ve ücretsiz kargo, ayrıca mükemmel müşteri hizmeti sunabilirsiniz.
Hesap performansına ve diğer risk faktörlerine bağlı olarak öne çıkan teklif için uygun olmayabileceğinizi unutmayın. Bu, Amazon'un kötüye kullanıma karşı koruma sunmasına yardımcı olur ve müşterilerin harika bir alışveriş deneyimi yaşamasını sağlar. Rekabetçi fiyatlandırma ve öne çıkan teklif, Amazon mağazasında başarı için önemli olabilir. Bu nedenle fiyatlarınızı rekabetçi fiyatlar ve öne çıkan teklifle karşılaştırmanızı kolaylaştırıyoruz. Rekabetçi bir şekilde fiyatlandırılmayan veya rekabetçi bir şekilde fiyatlandırılan ancak öne çıkarılmayan tekliflerinizin bir listesini görüntülemek için Seller Central ana menüsünü açın. Fiyatlandırmanın üzerine gelin ve fiyatlandırma performansına tıklayın. Öne çıkan teklifi seçin ve ardından öne çıkan teklifler kısmına inin ve öne çıkan teklif olmaya uygun değil veya öne çıkan teklif olmaya uygun ancak öne çıkan teklif değil seçeneğine tıklayın. Rekabetçi fiyatlara ve öne çıkan tekliflere ek olarak diğer bir önemli fiyatlandırma kavramı da halihazırda Amazon mağazasındaki bir satıcı tarafından sunulan en düşük fiyattır. Her ürün için mevcut en düşük Amazon fiyatını ürün için ilan veren satıcılarla paylaşarak onlara bu fiyatla eşleştirme yapma veya bu fiyatı geride bırakma fırsatı sunuyoruz. Sattığınız bir ürün için en düşük Amazon fiyatını görmek için Seller Central ana menüsünü açın, envanterin üzerine gelin ve tüm envanter yönetimine tıklayın. Ürüne ilişkin öne çıkan teklifi de görürsünüz ve ayrıca daha fazlasını göre tıklayarak öne çıkan teklifi, rekabetçi fiyatı ve en düşük Amazon fiyatını yan yana görebilirsiniz. Ürünün durumuna ve lojistik yöntemine göre karşılaştırma yapmak için kurallar belirleyerek tekliflerinizle ilgili olarak mevcut en düşük fiyatı tanımlamaya yardımcı olursunuz. En düşük fiyat ayarlarınızı görüntülemek ve yönetmek için tüm envanter yönetimi sayfasındaki Tercihler düğmesine tıklayın ve ardından düşük fiyat karşılaştırması açılır menülerine gidin. Tüm tercihlerinizi işletmenizin ihtiyaçlarına göre gözden geçirmenizi ve ayarlamanızı öneririz. Ürünleriniz için teklif fiyatları belirlemeye hazır olduğunuzda iki mekanizmadan yararlanabilirsiniz: Statik fiyatlar ve dinamik fiyatlandırma kuralları. Önce statik fiyat seçeneklerini gözden geçirelim. Müşterilere yalnızca siz değiştirdiğinizde değişen istikrarlı fiyatlar sunmak istiyorsanız bunlar iyi seçeneklerdir. Tüm satıcılar ürün ekle sayfasını kullanarak envanterlerine ürün eklediklerinde statik fiyatları tek tek ayarlayabilir. Listeleme sürecinde teklif bilgilerini girerken manuel olarak bir standart fiyat girin. Amazon mağazasındaki ürünün mevcut en düşük fiyatıyla eşleştirmek için bir bağlantıya da tıklayabilirsiniz. Ürünlerinizin statik fiyatlarını tek tek güncellemek için tüm envanter yönetimi sayfasını kullanın.
Yeni bir fiyat girebilir veya bir satırın sonundaki açılır menüyü kullanarak en düşük fiyatla eşleştirebilirsiniz. Tüm teklif bilgilerinizi gözden geçirmek ve güncellemek için düzenle seçeneğine de tıklayabilirsiniz. Statik fiyatları toplu olarak da ayarlayabilirsiniz. Seller Central'daki ana menüde envanter üzerine gelip ardından çoklu ürün ekleye tıklayarak erişebileceğiniz çoklu ürün ekle aracını kullanacaksınız. Aracı kullanarak satmak istediğiniz ürün türlerini seçtikten sonra bir elektronik tablo oluşturun ve ürünlerinizin her biri için satırlara statik bir fiyat ve diğer teklif bilgilerini girin. Ardından elektronik tablonuzu yükleyerek tüm ürünlerinizi ve tekliflerinizi aynı anda ekleyin. Statik fiyatları toplu olarak güncellemek için kayıtlı elektronik tablonuzdaki fiyatları güncelleyin, ardından elektronik tablonuzu yeniden yükleyin. Toplu güncellemeler yaparken güncellenmesini istemediğiniz ürünlerin satırlarını kaldırmanız faydalı olacaktır. Bu, hataları önlemeye ve daha hızlı işlemeye olanak tanır. Şimdi de dinamik fiyatlandırma kurallarının seçeneklerini gözden geçirelim. Diğer satıcılardan gelen teklifler değişse bile fiyatlarınızı rekabetçi tutmak veya öne çıkan teklifin otomatik olarak uygun kalmasını sağlamak istiyorsanız bunlar iyi seçeneklerdir. Satıcılar, Amazon envanterlerindeki bir veya daha fazla ürün ya da S K U için tek bir fiyatlandırma kuralı oluşturabilir ve uygulayabilir. Ana menüde fiyatlandırma seçeneğinin üzerine gelerek başlayın. Ardından otomatik fiyatlandırmaya tıklayın. Aralarından seçim yapabileceğiniz iki fiyatlama kuralı türü göreceksiniz. Önceden tanımlanmış ve kişiselleştirilmiş. Satıcılar Amazon'un önceden tanımlanmış kuralını bir veya daha fazla ürüne uygulayabilir. Bu fiyatlandırma kuralı, seçtiğiniz her ürün için kargo ücretiyle birlikte standart teklif fiyatınızı mevcut öne çıkan teklifle otomatik olarak eşleştirir. Ya da Amazon dışındaki perakendecilerin fiyatları daha düşükse, önceden tanımlanmış kural bu fiyatlarla eşleştirilir. Son olarak, profesyonel satıcılar çeşitli kişiselleştirilmiş fiyatlandırma kuralları oluşturabilir ve uygulayabilir. Kargo ücretiyle birlikte standart teklif fiyatınızı öne çıkan teklif veya Amazon mağazasındaki en düşük fiyatla eşleşecek ya da bu fiyatın üzerinde veya altında olacak şekilde ayarlayan özelleştirilmiş bir kural oluşturabilirsiniz. Ayrıca fiyatınızı harici satıcılardan alınan en düşük fiyatla eşleştiren veya sınırlayan kişiselleştirilmiş bir kural da oluşturabilirsiniz. Bir fiyatı bir satış hacmi hedefine göre düşürmek isterseniz, bir zaman aralığı, satılan birim eşiği veya indirim yüzdesi ya da miktarını tanımlayan özelleştirilmiş bir kural oluşturabilirsiniz.
Örneğin, satılan birim sayısı on dört günlük bir süre içinde yirminin altına düşerse, ürünün fiyatını yirmi Türk lirası düşüren bir kural oluşturabilirsiniz. Herhangi bir fiyatlandırma kuralını her kullandığınızda minimum bir fiyat belirlersiniz ve her ürün için maksimum bir fiyat belirleme seçeneğine sahip olursunuz. Bu, satışlarınızı işletmeniz için uygun bir aralıkta tutmanıza yardımcı olur. Fiyatlandırma kurallarınızı tek tek güncellemek için otomatik fiyatlandırma aracına dönmeniz yeterlidir. Bir katalog veya özelleştirilmiş kural için fiyatlandırma kuralını kendisi ayarlayan bir parametre düzenleyebilirsiniz. Veya herhangi bir fiyatlandırma kuralının uygulandığı S K U'ları düzenleyebilirsiniz. Son olarak, fiyatlandırma kuralını toplu olarak uygulamak için otomatik fiyatlandırma aracını kullanabilirsiniz. Bir veya daha fazla fiyatlandırma kuralı oluşturduktan sonra, kuralın yanındaki düğmeye ve ardından sonraki sayfadaki S K U'ları dosya yükleyerek yönetme düğmesine tıklayın. Statik fiyatları toplu olarak yüklemek için kullanılana benzer bir elektronik tablo oluşturursunuz. Boş bir dosya veya envanterinizde henüz bir fiyatlandırma kuralına atanmamış tüm etkin ürünleri içeren önceden doldurulmuş bir dosya seçin. Her bir ürüne uygulamak istediğiniz fiyatlandırma kuralının adı dahil olmak üzere ürün ve teklif bilgilerini ekleyin veya ayarlayın. Dosyanızı doldurduğunuzda yüklemek ve işlemi tamamlamak için otomatik fiyatlandırma aracına dönün. Satıcılar fiyatlandırma kurallarının toplu olarak nasıl uygulandığını güncellemek için elektronik tablolarını düzenleyebilir ve otomatik fiyatlandırma aracına dönebilir. Yükleme işlemini yenilenmiş dosyalarıyla tekrar ederler. Böylece fiyatlandırmaya giriş eğitimimizin sonuna geldik. Öne çıkan teklif hakkında daha fazla bilgi edinmek veya otomatik fiyatlandırma aracı hakkında adım adım talimatlar almak için Satıcı Eğitim Programı'ndaki ürünleri fiyatlandırma kursumuzda yer alan modülleri gözden geçirin. Teşekkür eder ve Amazon mağazasında mutlu satışlar dileriz.